Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Esat.
Ben de Poyraz arkadaşlar.
Ben de. Arkadaşlar bugün Poyraz'a acı biber yedireceğiz. Yani küçük olsa da yine acı.
Çok acı hem de. O yüzden.
Aynen. Ya ben kendimi yemiştim ama kayıtta değilmişiz. Ya bakın.
Şimdi ben yiyeceğim arkadaşlar. Ama bunu yiyince acılığını göreceğiz. Bakalım nasıl bir şey. Şimdi
Arkadaşlar sabahki Flamin Hot videosunda belki izlemişsinizdir. Onu Poyraz'la bitirdiğimizde bakın 7 bardak su içtik. Bakın 7 bardak su içtik. Bakın 7 bardak su içtik. Daha halen acısı geçmiyor da Poyraz
sizin için like'ları atmanızı rica ediyorum. Ve sabah çektiğiniz like'ları ve abone olmayı unutmayınız lütfen. Şimdi bunu yiyeceğim.
Hepsini ye, hepsini. Elinde yok bakın. Ağzını aç. Ağzını aç. Aç lan ağzını. Yuttuğunu sanmıyorlar. Bakın arkadaşlar yok. Tamam. Nasıl?
Çok acı.
Arkadaşlar ben gerçekten yemiştim ama bakın kayda almamışız.
Arkadaşlar ben yukarıda da yedim.
Aynen.
Gene yedim.
Ama yani gerçekten çok acı.
Evet.
Bekleyin. Bunun da değerini getiriyorum. Evet arkadaşlar 2 tane daha getirdim.
Şimdi arkadaşlar Esat yiyecek ve ben çekeceğim.
Arkadaşlar şu kırmızıyı aradım aradım ama çok küçük bulabildim.
Evet, o yüzden bunu kopardı.
Yani
arkadaşlar Esat yiyecek, tadına bakacak.
Ben kırmızıyı yiyeceğim çünkü kırmızılar acı oluyor.
Acılığı.
Ama acı küçük.
Eğer bunu yersek 5000 like gelecek Esat.
5000 nerede gelecek ya? Atamazlar.
500 like gelecek herkesten.
Arkadaşlar şunu
çekiyoruz. Kopardı arkadaşlar. Ama kurumuş biraz. Gördüğünüz gibi.
Aynen daha aradım aradım büyük aradım ama küçük bulabildim.
O yüzden Esat gene de yiyebilirsin. Şimdi arkadaşlar çok güzel.
Ama arkadaşlar küçük olduğundan şey yapmayın da.
Arkadaşlar lütfen ama lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya linçlemeyin. Neyse. Bismillah.
Aç. Şimdi ağzını aç. Aç ağzını.
Arkadaşlar Esat video video. Esat yüzün kırmızı oldu. Oo arkadaşlar çocuğun yüzü kırmızı oldu. Çekilin gençler. Ağzım şu an. Arkadaşlar ağzım yanıyor. Meryem biberi aldı ya arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar ben yedim gerçekten. Şimdi Poyraz'a yeni bir tane koparttım. Bunu başka bir ağaçtan koparttım. Yani bir yanı böyle kırmızı, bir yanı da böyle yeşil falan. Yani o küçük kırmızı onu benim yediğimi başka bir ağaçtan koparttım. Bunu başka bir ağaçtan koparttım. Bunu oradan buldum. Bunu da Poyraz yiyecek.
Bu daha hızlı. Yani ben kopardım.
Bakın. Bakın bu.
Şimdi arkadaşlar yiyebilir miyim? Çok kırmızı.
Aynen.
Bu yüzden ben bunu yersem acaba lütfen ama lütfen 500 like olursa, 5000 like olursa bunun daha acısı gelecek.
Yani bir yanında yeşil. Aynen. Yani Alfa, Ali Sürücü bir de Orkun Işıtmak meydan okumuyor. Poyraz attı hepsini. Ha, hepsini atmamış. Hepsini at. Ağzını aç. Bunu da yiyor.
Yukarıda, yukarıda oynayın bakalım.
Poyraz onu da attı. Benim yediğim gerçekten daha çok acıydı da. Yo, benim yediğim daha çok acı değildi.
Evet kapattık.
Poyraz'ınki daha çok. Arkadaşlar gözü yaşardı.
Kapat. Kapat hadi.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok acı. Benim yediğim de çok acıydı. Bakın kaç yudum su içiyor daha halen acısı geçmiyor. Arkadaşlar 15 dakika falan geçti daha halen su içiyor. Ya ben durdurdum ya. Ondan 15 dakika geçti.
Acı biber getir.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi yine durduruyorum. Arkadaşlar, aramıza birileri daha katıldı. İki tane daha biber topladım. Bunlar yeşil ama bir tanesini bu yiyor.
Yedim birazcık.
Arkadaşlar, Meryem'i tanıyorsunuz.
Yedim.
Bakın ısırdı. Biberi göster.
Bana da ver.
Göster sapını.
Ölüyor.
Arkadaşlar.
Su.
Ne oldu? Su versene ona Esat, Esat.
Biber yedi.
Emine su ver Emine.
Biber yedi.
Emine su ver, günah Emine.
Geberdi. Dedim o kadar yeme.
Aç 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 aç.
Ben yemeyeyim geber.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben de yiyorum.
bunu da buna veriyoruz.
İnadı inat tutar.
Çıkın dışarı, çıkın dışarı. Salona çıkın hadi bakalım. Burada ne var? Haydi haydi haydi. Ayakkabılarınızı giyin.
Ceketleriniz... Ya ben ne diyorum? Ulan çekil hadi.
Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.